Kısas köyüne on birinci yüzyılda Orta Asya'dan Anadolu'ya göç eden Türkmen aileleri, beraberlerinde getirdikleri gerek kültür ve gerekse yaşam zenginliklerini, bütünlük ve dürüstlüklerini ve misafirperverliklerini aradan geçen onlarca yıla rağmen kaybetmeden yaşamına yansıtmıştır. Ehl-i Beyt ve Hacı Bektaş Veli öğretisi içerisinde yer alan cem, sema, deyiş, sevgi, hoşgörü ve aşıklık geleneğinin özgünlüğünü koruyarak günümüze taşımıştır. En önemlisi de saz ve sözünü büyük bir şevk, heyecan, ustalık, zenginlikle çalan, söyleyen aşıklar yetiştirme konusunda da Anadolu'nun en seçkin ve kendine has özelliklerini korumuş yörelerin başında gelmektedir.
Yine meyman gördüm, gönlüm şad oldu. Yine meyman gördüm, gönlüm şad oldu. Meyman canlar bize safa geldiniz.
Gözlerim yollara bakıyor her an, bir mektup bir haber gelir mi diye.
Limine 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 Musa Kazım'da işini ihsan getirsin, Kızıl deli de menziline yetirsin.
Rahmetinden kıl ilahi halan olsan beyin elmine yandı canım ya.
Hemen hemen her evde bir bağlama bulunmakta ve bağlama çalınmaktadır. Bu yönüyle Kısas, bölgede Aşıklar Diyarı şeklinde bilinmektedir.
Derdinin derdi bilinmez yaroy, yaroy, zalim oy.
Kısaslı aşıklarımız sazlarıyla ve sözleriyle halkın umutlarını, sorunlarını, eleştirilerini, duygu ve düşüncelerini dile getirmekte, şiir ve deyişlerinde geleneklerini, inançlarını,
Ancak derdi çeken bilir yaroy, yaroy, hain
Kara terkip bu fenaya resmi Adem damladı.
atasözlerini ve deyimlerini ifade etmektedirler.
Adem için Beytullah'a Abu Zemzem damladı. Elveylet sırrı abuhu mayasın zay eyledi. Ol sebepten iyiden kem, kemden iyi damladı.
Kız ben dertliyim de hepinize yeterem yeterem. Ah kölen olam yeterem. Vallahi ben dertliyim de sizin tümünüze yeterem yeterem. Ah kadan alam yeterem.
Teferruc eyledim devri cihanı, aşıklar gönlünü yara bağlamış. Şu elin yurdunda nadan elinden, mazlumlar ah çekip kara bağlamış dost, bağlamış, bağlamış, bağlamış.
Ağlayıp girelim ya. Kardeş gözyaşları yok yar.
Bana gelen cefa senden değildir. Bana gelen cefa senden değildir. Benim kendi bahtım kara sevdiğim.
Doksan donam sözüm budur, doksan donam sözüm budur, ölmek alem korkudur.
Ta ezelden dostlar bizi kese gelmiş kese gider. Zaruretın acı yeli ese gelmiş ese gider. Gel birliğe tut bu işi, ikilik iblisin işi. Söze uymaz inat işi, terse gelmiş terse gider.
Yüz yerden yara aldım, yara aldım yar yar.
Uçtuk derin gölden, ayrılmadık doğru yoldan. Arifler de aynar dilden ama cahiller de bilen yok. Teslim abla söyler uçar, arifler de aynar seçer, yolcular da konar göçer. Ama burada ileride kalacak, burada kalacağız bir saat, yarım saat pır.
Bahçeler, narı çalar, kız gözü mavi çalar. Gitme yola yalnız, seni bir avcı çalar. İndim kuyun dibine, baktım suyun rengine. Analar kız beslemiş, vermiyor sevdiğine.
Zagar Kreyder'in tepesine binerdi, ikindide Hayo köye inerdi. Doksanda on gözler yere sinerdi, ne haddime demek durmaktı bizde. Arfo Bako vardı, herkes bilirdi. Şeyh Hüseyin'le bir araya gelirdi. Naman anlatınca herkes gülürdü, her kıssadan hisse almaktı bizde.